Yok oğlum. Sen kararını verdin. Beni kalpten götüreceksin. Lan oğlum senin ne işin var?
Sakin ol. Ya sakin ol, bir rahatla bak. Ne güzel fidan, fide, doğa iç içe. Bundan güzel iş mi var ya?
Lan oğlum şimdiye kadar yaptığın hiçbir işte başarılı olamıyorsun. Niye hala ısrar ediyorsun ki?
Ya geçen Instagram'da bir video izledim. Adam diyor ki 1000. denemeden sonra diyor çekeceğin diyor karatede o hareketi öğrenmiş. Belki biz de 1000. sektörde öğreneceğiz. Nereden biliyorsun ya?
Yok oğlum yok. Ben çalışamam artık. Beni yordun sen artık. Benim iş yapacak gücüm kalmadı oğlum.
Son bir işimiz var. Şu üzümlerin çekirdekleri tek tek ayıtlanacak. Ardından tekrardan ince ince ilmik gibi işlenecek. Başka bir şey istemiyorum ya.
Lan oğlum burada bir sürü üzüm var. Ben bunu nasıl ilmekleyeyim ya?
Ya var ya sen de en kolay işi beğenmiyorsun ya. Şu üzümleri çekirdeklerini ayıklayıp ilmiklemekte ne var ya? En basit işi sana verdim ya.
Sen ne iş yapacaksın?
Ya benim işim esas en zoru ya. Ben içeride kendime bir müdüriyet yaptırdım. Orada klimalı odanın içinde faturaları ayıklayacağım ya. En zor iş benim ya.
Hakikaten çok zor işmiş la. Klimalı odada fatura mı ayıtlayacaksın?
Müşteri gelirse de ayıkla ha. Fidan fide soran olursa önceki işletmeden kalan fidanlarımız var.
Oğlum kim gelir bu dağın başına lan?
Selamünaleyküm.
Aha geldi.
Aleyküm selam, buyur.
Bana bir üzüm fidanı lazım.
Nasıl bir fidan istiyorsun sen?
Üzüm fidanı istiyorum, üzüm.
Üzüm fidanını ne yapacaksın? Üzüm verelim sana, çekirdeğini ayıtla.
Ya müşteri de pek bir şey alıcı gibi durmuyor ya.
Bir tane fidan alacak herhalde, götürüp eve dikecek.
Arkadaş siz fideci değil misiniz? Bir tane iki tane istediğim kadar alırım yani. Niye bir tane diye zorluyorsun ki yani?
İyi, en azından kulağı iyi duyuyormuş lan.
He, ya bir taneyse verek ya. Pek parası da yok gibi duruyor.
Ne kadar bütçe ayırdın sen fidana?
Benim 10 milyon param var.
6 sıfırın atıldığı genelde geç düşüyor. 10 liram var demek istiyor herhalde.
Bize 10 liradan fide yok. 60 liradan başlıyor.
60 milyona da fide olmaması lazım hocam.
Yani bize maliyeti anca o kadar zaten. Sen dayım sıfır atıldı haberin var değil mi?
Biliyorum, ben güncel rakama göre konuşuyorum.
Allah Allah. Yani sen TL'den sıfır atıldığını biliyor musun?
Biliyorum tabii canım, yani siz bu işe yeni başladınız. Ben acemi değilim.
Ya hem fakir hem öfkeli ya zengin gerçekten öfkeli. Bunu öğrenmek lazım. Dayıcım 10 milyon eski 10 trilyon mu?
He, 10 trilyon param var.
Yok ya. Bu bizimle kafa buluyor. Eğlenmeye gelmiş.
Dayım 10 metre ileride kıraathane var. Git orada yaşlılarınla okey oyna, eğlen. Ne yapacağım fideyi ya? Boş ver.
Ne yapacağımı size mi soracağım ben şimdik? Verin fidemizi, eğer verecekseniz, satıyorsanız alalım gidelim.
Tamam ulan. Hadi sana 10 lira tanesi. Çıkart vereyim sana, ver.
Çıkart hadi, ver parayı hemen verelim sana.
Al lan. Para burada. Ver 500 tane.
Ana adam şapkasında 5000 lira taşıyormuş.
Vay be, adam şapkadan tavşan çıkardır gibi çıkarttı. Varmış demek ki parası.
Ya ben dedim sana parayla imanın kimde olacağı belli olmaz diye.
Hadi bakalım şimdi fidanları bir görelim.
Ulan eşşoğlu eşek, yine bizi tufaya düşürdün ha. Gel emmi gel, yapacak bir şey yok, gel.
Gel.
Ya gene suç benim niye oldu ya? Ne bileyim ben adam parasını oldu. Hiç belli etmedi ki.
He, bundan sonra kitabı kılıfına göre sakla. Bir daha gelenlere fidanımla yok değil mi?
Ulan adam hem fideyi aldı hem de giderken sosyal mesaj verdi.